2007 yılında İstanbul Esentepe'de inşa edilmiş bir cami alışılmadık bir şekilde cemaatsiz kalmıştı. Cemaati ürküten caminin inşa hikayesiydi. Milli piyango paralarından yükselen bir cami. Aynı zamanda her yılbaşı öncesinde İstanbul Eminönü'nde yüzlerce metreyi bulan kuyruklar oluşuyor. Binlerce insan Nimet abla size kazandıracak vaadiyle ülkenin en ünlü milli piyango gişesine akın ediyordu. Bu iki zıt manzarada tek bir insanın mirasında kesişiyordu. Melek Nimet Özden, namı diğer Nimet abla. Peki Milli Piyango'yla hayır işlerini buluşturan bu kadının hikayesi nerede başlıyordu? Hikayenin başladığı yere dönmemiz için zamanda geriye gitmemiz gerekiyor. Hazırsanız başlayalım. Last Story Bender'a hoş geldiniz. 1899 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Melek Nimet, iyi eğitim almış ve varlıklı bir ailenin kızıydı. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş dönemi İstanbul'unda büyürken kaderi onu sıra dışı bir yola hazırlıyordu. Nimet 1927 yılında 28 yaşındayken İsmail Özden'le hayatını birleştirdi. İsmail Bey, Eminönü Yeni Cami önündeki meydanda tütün ve sarraf dükkanı işleten bir esnaftı. 1926'da Türkiye'de ilk resmi piyango düzenlenmiş, Türk Tayyare Cemiyeti hayır amaçlı çekilişlerle halktan ilgi görmeye başlamıştı. 1928 yılında İsmail Bey de tayyare piyangosu biletlerinin bir bayiliğini aldı ve kendi dükkanında müşterilerine piyango bileti satmayı denedi. Tanıtım yapmak için civardaki esnafa biletleri önden bir ücret almadan satmayı denedi. Ne var ki küçük esnaf bu biletleri gerçekten hediye sandı ve ücretini ödemeye kimse yanaşmadı. Bu iyi niyetli fakat yanlış giden plan Özden ailesini maddi çöküşün eşiğine getirdi. Ancak Nimet ablanın hikayesi tam da bu kriz esnasında başladı. İsmet Bey borçlar yüzünden dükkanı devretmeyi düşünürken Melek Nimet bu gidişe bir dur dedi. Dükkanı devretmek yerine işleri bana bırak diyerek cesur bir karar aldı. 1929 yılında Türk Tayyare Cemiyeti'nin merhum müdürü Fikret Bey'in kapısını çaldı. Cemiyetin bir numaralı bayiliğini istiyorum diyerek piyango bilet satışının kontrolünü resmen eline almak üzere cesur bir girişimde bulundu ve dernekten bir numaralı resmi bayilik lisansını almayı başardı. Artık talih kuşunu kendi elleriyle kanatlandırmaya hazırdı ve asıl dönüm noktası gelmek üzereydi. İlk başlarda 1001 güçlük çekerek sadece 1500 bilet alabildi. Bu ilk parti biletleri kapı kapı dolaşarak tanıdık esnafa anlattı ve satmayı başardı. Sonraki çekiliş için tekrar bilet almak istediğinde yine engellerle karşılaştı. Merkez ona yeni bilet vermekte ağırdan alıyordu. Bunun üzerine Nimet abla resti çekti. Vermezseniz Ankara'ya giderim diyerek bu durumu Ankara'daki merkeze bildireceğini söyledi. Bu tehdit işe yaradı ve tek seferde 10.000 bileti almayı başardı. Şimdi ise bir problem vardı. Bu 10.000 bileti nasıl elden çıkaracağını bilmiyordu. Nimet ablanın ticari zekası burada devreye girdi.
Lyon Şeker Fabrikası'na giderek 30 kuruşa mal olan 250 gramlık kutular halinde 10.000 kutu şekerleme hazırlattı. Ardından İstanbul sokaklarında eşi benzeri görülmemiş bir promosyon başlattı. Bir bilet alana bir kutu şeker bedava. Bu cazip kampanya sayesinde 10.000 bileti kısa bir sürede sattı. Hem de alacakları tahsil ederek. Şimdi en önemli ana gidiyoruz. 1931 çekilişlerine. O yıl Nimet Abla efsanesinin doğduğu yıl olacaktı. 1931'de Nimet ablanın sattığı biletlerden birine 100 bin liralık büyük ikramiye isabet etti. Türkiye'de o zamana dek görülen en büyük ikramiyelerden biri buydu. Haber kısa sürede İstanbul'da ve ülke genelinde sansasyon yarattı. Nimet abla büyük ikramiyeyi kazanan kişiyi bizzat bulup ödülünü elleriyle teslim etti. Hem de Eminönü'ndeki dükkanın önünde ve halkın gözleri önünde. Talihliye 100 adet mor renkli binlik banknotu sayarak verirken fotoğrafçılar da deklanşöre basıyordu. Ertesi gün en yüksek tirajlı gazetelerin manşetleri bu haberle süslendi. Böylece Nimet ablanın ünü İstanbul sınırlarını aşmış oldu. İnsanlar Türkiye'nin dört bir yanından Eminönü'ndeki gişeye Milli Piyango biletleri almak için akın ediyordu. 1938'de İstanbul'da başlatılan şehir düzenlemesi kapsamında Eminönü Meydanı genişletilirken bu ünlü bilet gişesi de yerinden taşındı. Nimet abla dükkanını Yeni Cami'nin yanındaki bugünkü yerine taşıdı. Artık resmen tabelasında Nimet abla gişesi yazıyordu. Gecesi gündüzü kalabalık olan bu dükkanda Nimet abla işleri yetiştirmek için bazen eve bile gitmiyordu. Dükkanın üst katındaki odada sabahlıyordu. Duvarlarını sattığı biletlere çıkan ikramiyelerin kupürleri ve gazete haberleriyle donattı. Kazandırdığı büyük ikramiyeleri hem gazetelere ilan vererek duyuruyor hem de dükkanın vitrinine asarak müşterilerle paylaşıyordu. Hatta iddialara göre Nimet abla bilet alan herkesin ismini ve adresini defterine kaydediyor. Çekiliş sonrası kazananlar açıklanır açıklanmaz talihlilere ilk ulaşan kişi olmak istiyordu. Nimet abla gazetecilerle talihlinin kapısına dayanmış, paketli para destelerini bahşiş dahi almadan sahibine teslim etmiş olurdu. Kapıyı açan şanslı kişi Nimet ablayı karşısında görünce ne yapacağını şaşırır ve bu dramatik an ertesi gün gazetelerde tekrar tekrar okunurdu. 1930'ların sonunda Nimet abla servet ve şöhret sahibi bir iş kadınıydı. Fakat esas tartışmalar ve zıtlıklar bundan sonra başlıyordu. Bir yanda Milli Piyango biletlerinden kazandığı paralar, diğer yanda inançları ve idealleri. Hadi en tartışmalı döneme birlikte bakalım. 1939, Nimet ablanın hayatında hem başarıların hem de hüzünlerin harmanlandığı bir yıldı. Melek Nimet Özden Atatürk'e duyduğu büyük hayranlığı her fırsatta dile getiriyordu. Bu sevgi o kadar büyüktü ki 1938'den itibaren her 10 Kasım'da Atatürk'ün ruhu için mevlid okuttu. Bu mevlidleri ilk yıllarda kendi evinde okuttu. Ama ilerleyen dönemlerde nerede okuttuğunu duyunca kulaklarınıza inanamayacaksınız. Birazdan bu ayrıntıya değineceğiz. Biz hikayeye devam edelim. Tüm bunların yanında Nimet abla inancını da güçlü yaşayan bir insandı.
1935 yılında henüz 36 yaşındayken hac yolculuğuna çıktı. Sonraki yıllarda da defalarca hacca gitti. Bu yollarda edindiği maneviyat döndüğünde işine ve hayata bakış açısını da etkiledi. Artık sadece talih dağıtan bir piyangocu değil, hayırsever bir gönül insanıydı. Piyango dinen tartışmalı bir talih oyunu olsa da o kazancını toplumsal işlere vakfetmeye hazırlanıyordu. Bu tercih bazılarına göre milli piyangonun günahını ortadan kaldırmaya çalışan ironik bir hamleydi. Nimet ablaya göre iyi niyetle kullanılan her para helaldi. Yakında Nimet ablanın ismi bu kez tuğla ve harçla hayırla yoğrulmuş bir eserde yankılanacaktı. 1963 yılının Ağustos ayında Nimet abla hayatının en özel işlerinden birine girişti. İstanbul Şişli'deki Esentepe semtinde kendi adıyla anılacak bir caminin temellerini attı. Hacı Nimet Özden adıyla açılan bu ibadethane hem onun Allah sevgisini hem de Atatürk'e olan saygısını aynı çatı altında yansıtıyordu. Her 10 Kasım'da da Atatürk için mevlid okutma geleneği devam edecekti. Nimet abla hayatının sonlarına doğru adını hayırlarıyla yaşatacak bir düzen kurmaya kararlıydı. 1971 yılında Boğaz kıyısındaki değerli yalısını da satışa çıkardı. Yalının satışından elde ettiği geliri ve sahip olduğu tüm gayrimenkulleri kurduğu Hacı Nimet Vakfı'na bağışladı. Vakfın amacı caminin yaşatılması ve ihtiyaç sahibi çocukların okutulmasıydı. Ne var ki bazı kişilere göre bu hayır işlerinin altında yatan çelişki yıllar sonra tartışmaları da beraberinde getirdi. Haram parayla cami mi olur diye büyük eleştiriler aldı. Bu tartışmalar bir dönem caminin cemaatsiz kalmasına bile yol açtı. Bazı çevreler piyango gelirleriyle yapıldığı için bu camide ibadet etmek istemiyordu. Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Lütfen yorumlarda paylaşın. Biz devam edelim. 1970'lerin ortalarında yoğun çalışma temposunun bedelini sağlığıyla ödeyen Nimet abla aniden rahatsızlanarak felç geçirdi. Ömrünün son birkaç yılında işini fiilen bırakmak zorunda kaldı. 27 Temmuz 1978 yılında Nimet abla hayata gözlerini yumdu. 79 yıllık hayatı böylece sona ererken İstanbul Cumhuriyet tarihinin en renkli simalarından birini kaybetti. Cenazesi kendi yaptırdığı Hacı Nimet Özden Camii'nden kalktı ve sevenleri onu yalnız bırakmadı. Bir dönemin en cesur kadın girişimcisi artık bıraktığı miraslarla anılıyor. Talih kuşu uçtu ancak kanat sesleri hala duyuluyor. Videomuz hoşunuza gittiyse lütfen bir beğeni ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.